Merhaba arkadaşlar. Önce kısaca bir kendimi tanışayım, e, tanıtayım. Ben Buse, Eskişehirliyim. E, İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim aynı zamanda. E, Bulgaristan'da Erasmus yapmaya başladım. Şu an Bulgaristan'dayım. Bu odayı, bu videoyu odamda, balkonumdan çekiyorum. E, benim maalesef yeşil pasaportum yok. Yani şu dönemde en çok özendiğim şeylerden birisi oldu. Anlatamam size. Ne kadar kıymetli olduğunu anladım yani. Ee, Schengen'e başvuruyorum. Schengen için hazırladığım evraklar tamamen önümdeyken bir anlatmak istedim. Yarın başvuruyorum nasipse. İnşallah çıkar. Ee, öncelikle ben şöyle bir dosya hazırladım. Çünkü bir yerden sonra zapt etmek gerçekten çok zor oldu. Yani bir tane klasörüm vardı ama yani böyle ayrı ayrı olması gerekiyor gerçekten başlıklar altında. Önce kendimle ilgili bir e, sayfa var burada. E, bunun içinde vize formum var. Ha, ben bu arada Portekiz'den başvuruyorum. Onu da demedim. Portekiz'den başvuruyorum çünkü en kısa sürede randevu veren yer Portekiz'di. Ve ayrıca benim burada Bulgaristan'da oturma iznim yok. Sadece D vizeyle kalıyorum. Yani e, kaç yüz otuz beş günlük bir D vizem var yanlış hatırlamıyorsam. E, D vizeyle kabul eden e, yerlere baktım. E, bu koşullara Portekiz uyuyordu. Bir de geçen sene e, aynı benim okulumdan buraya gelen arkadaşım da o şekilde başvurmuştu. O da birazcık yönlendirdi. Yani bilen birisi olunca daha kolay olur diye düşündüm. Oradan başvurdum. Evet. Vize formumuz var. Vize formunu tam dolduramadım. Oradan birazcık yardım isteyeceğim. Çünkü anlamadım bazı yerlerine yazmam gerektiğini. Fotoğrafımız var bir tane. Pasaport size demişler. Ee, pasaport, vize ve kimlik fotokopilerini çıkardım. Bir de intention letter diye bir şey yazmanız gerekiyor. Yani kendinizi tanıtıyorsunuz. Niye oraya gideceksin? İşte niye vize istiyorsun? Oraya gidince neler yapacaksın? Niye döneceksin falan filan tarzında. Yani şu ilk sayfa aslında gör-, görünen intention letter benim. Intention letter'da nelerden bahsettim? Önce kendimi tanıttım. Yani size tanıttığım şekilde Erasmus öğrencisiyim. Şurada kalıyorum, şurada okuyorum bilmem ne. Ondan sonra Portekiz'de, e, neden Portekiz'e gitmek istiyorum? Ve Portekiz'de ne yapacağım? Ben üç tane, e, trip düzenledim. üç tane seyahat planladım. Çünkü multi vize istiyordum Schengen için. E, tek şeyde, yani ilkinde tek veriyorlarmış genelde. Ama artık nasip bakacağız. Yani üç olsun, yani multi olsun diye birazcık uğraştım açıkçası. <laughs> Geçen seneki arkadaşlar ilk defa almasına rağmen üç çıkmış. Ondan sonra ne var burada? Ee, işte Erasmus programından bahsediyorum. Şu tarihlerde sona erecek diye. Ondan sonra kimin finanse edeceğinden bahsetmeniz gerekiyor bu gezinize. Ee, maddi durumunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Ben maddi durum olarak, e, okuldan hibeyle geldim ben Erasmus'a. İTÜ'nün hibesiyle geldim. Ee, onu verdim. Kendi banka hesaplarımı, kendi birikimim vardı birazcık. Onları gösterdim. Ee, ve yine de ne olur ne olmaz sponsor, e, göster-, gösterdim. Yani babamı gösterdim.
Birinci derece yakınınız olması gerekiyor sponsorunuzun. Ee, onun banka hesaplarını koydum. Oralara geleceğim ama burada hani bahsettim kısaca bir şeyden. Hani gelirlerimin neler olduğundan bahsettim. İki tane burs alıyordum. Onlardan bahsettim burada. Ee, babamın gelirinden bahsetmişim. Ondan sonra e, dedim ki yani ben sizden Schengen vizesi istiyorum. Şu şu tarihler arasında mümkünse multi olursa çok sevinirim falan filan dedim. Ee, pasaport bilgilerimi ekledim. Ondan sonra başka ne varmış burada? Criminal record varmış. Bir, yani, yani adli sicili, onu E-Devlet'ten İngilizce çıkardım. Her bütün belgeleri İngilizce ya da Portekizce istiyorum. Birazcık üşüdüm. Ee, ikinci şeyde, ikinci dosyamızda ne bulunuyor? Okulla ilgili belgeler bulunuyor buradan. Ee, buradaki okulumdan burada kaldığıma dair, e, buranın öğrencisi olduğuma dair bir sertifika aldım. İşte, e, bu sertifika diyor ki İTÜ'den gelen öğrencimiz işte, e, şu an Ruse Üniversitesi'nde e, yaz dönemi boyunca öğrencimizdir. E, öğrenci yurdu birde kalıyor falan filan diyor. E, bu kaşeli ve imzalı. Bütün belgeleri kaşeli ve imzalı istiyorlar. Ama açıkçası bazıları değil. Çünkü e, hem İngilizce hem kaşeli ve imzalı olmuyor maalesef buradayken. Eğer imkanınız varsa önceden halletmenizi tavsiye ederim. Ben de niye halletmedim diye düşündüm. Çünkü bunları biliyordum yani geleceğimde yaşayacaklarımı. Ama olmadı yani. <laughs> Neyse, ondan sonra bu sertifika var. İşte certificate diye geçiyor, okuldan aldığım. Ondan sonra e, arkasında acceptance letter var. İlk Erasmus programına e, kazandığınızda okulun sizi kabul ettiğine dair bir kabul mektubu geliyor. Onu koydum. Onun fotokopisi var. Bir de İTÜ'den aldığım transkriptim var. Transkriptimi İTÜ'den aldım. Buraya sordum. Dedi ki biz sana şu an transkripti veremeyiz. Derslerini bitirdikten sonra, işte notların belli olduktan sonra transkript verebiliriz dedikleri için ben de İTÜ'nünkini koydum. Yani buradaki amaç genel olarak birazcık okula bağlılığınızı, işte başarı durumunuzu falan kanıtlamak için olduğu için yani dedim ki İTÜ'nünki de olur herhalde. Ee, onu İngilizce ve imzalı alabildim. Acceptance letter da zaten İngilizce ve imzalı. Yani aslında okul belgelerine bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Yani Erasmus öğrencilerine de kolay veriyorlarmış. Erasmus öğrencisi olduğumu çok kolay bir şekilde kanıtlayabiliyorum. O yüzden inşallah bir sorun çıkmaz. Ondan sonra burada neler varmış? Burada kendi banka dokümanlarım var. Ee, bana İTÜ'nün Erasmus ofisinden e, Bulgaristan konsolosluğuna başvururken kullanmam için bir belge verilmişti. İşte şu tarihlerde gidecek, e, bizim okulumuzdan şu okula gidecek ve işte biz bu öğrenciye dört aylık hibe vereceğiz falan tarzında bir belge vardı, kaşeli imzalı, onu koydum. Ondan sonra e, hibemin olduğu e, euro hesabımı koydum. Onun banka dökümlerini koydum. Onda şöyle bir sorun oldu. Banka dökümlerini üç aylık istiyorlar ve ben Ocak'ta açmıştım hesabı ama hiç kullanmadım. Sadece hes- hibe geldi. Ee, bir kere hibe çek, yani bir kere hibeden biraz para çektim. Ondan sonra biraz kendim para yatırdım euro şeklinde falan. Yani iki üç tane işlem vardı ve bunların hepsi bu ay içerisinde gerçekleşmişti. Bu ayın başında geldiğimden itibaren ben sekiz Mart'ta gelmiştim.
sekiz Mart, yedi Mart'ta mı geldim? sekiz Mart'ta mı geldim? Ee, şu an tarih yirmi sekiz Mart olması lazım. Yani bunların hepsi bir ay içerisinde gerçekleştiği için ben maile bunu söylemiştim. Pek hoşlarına gitmemişti ama, e, bu hibe belgesinin yardımcı olacağını düşünüyorum. Ondan sonra kendi, e, T L hesaplarımı gösterdim. Bir de işte birikim hesabımı gösterdim. Geliyoruz en çetrefilli kısma. Bunlar babamın dokümanları ve bunlar çok uzun. Yani sponsor olması için birinin çok fazla şey kanıtlaması <laughs> gerekiyormuş. Öncelikle e, bir sponsor letter yazıyor, bir sponsor mektubu yazıyor ve bu mektupta diyor ki ben şu kızımızın babasıyım, benim işte kimlik bilgilerim bunlar ve hani bütün finansal desteğimi, e, olduğuna dair işte belirtiyorum. İşte her şeyini karşılayacağım. İşte, e, aynı zamanda ben garanti ediyorum ki vize süresi bittiği zaman Bulgaristan'a geri dönecek. Ondan sonra kendi kimlik bilgileri ve imzası var altında. Ondan sonra, e, tamam bu sponsor olmayı kabul eden bir şahıs ama biz bunun senin baban olduğunu nereden bilelim diyorlar. O yüzden bir birth certificate adına yani nüfus kayıt örneği istiyorlar. Nüfus kayıt örneğinde İngilizce alamıyorsunuz arkadaşlar. Ben zannediyorum ki E-Devlet'ten alırız İngilizce. Alamadık. Ondan sonra, e, aldığımı çevirttirmem gerektiğini söylediler. Tamam gittim ofise. E, bana yaklaşık bin beş yüz T L'ye gibi bir fiyat söylediler ve ben böyle şok oldum. Dedim ki bu o kadar pahalı bir doküman değil. O yüzden yaptırmadım. Zaten birazcık sıkıntıydı. Çünkü benim, e, Türkçeden Bulgarca'ya çevrilmesi gerekiyormuş. Bulgarcadan İngilizceye çevrilmesi gerekiyormuş. O yüzden çift şey olması gerekiyormuş. E dediler ki biz bu belgeyi sana bir hafta on gün sonraya kadar çeviririz. Sen, sana ne zaman lazım? Ben dedim ki bana yarın lazım. Dediler ki o zaman o da birazcık masraflı olur. O yüzden böyle fiyat gitgide şişti ve böyle kendimi dolandırılacakmış gibi hissettim. <laughs> Ya belki doğru şeydir. Yani kimseye saygısızlık, mesleğe saygısızlık yapmak istemiyorum ama yani bana çok pahalı geldi. Ee, şu an bir de ona para verirsem bir uçak bilet parasını yakmış olacaktım. Ben de o yüzden dedim ki kusura bakmayın. <laughs> Zaten adam da şey dedi yani bizim şu anda Türkçeden Bulgarca'ya çevirecek bir tercüman bulmamız zor falan filan dedi. Ben dedim ki ya burada çok fazla Türk var. Bence vardır hani çeviren de direkt İngilizceye. Ee, dedi ki bizim bünyemizde yok. Bizim şirketimizin bünyesinde yok. Hani, e, belki bulabilirsin, başka şeyleri dolanmanı tavsiye edelim dedi. Yani adam beni başkalarına yönlendirir zaten kendisi. Ondan sonra heh, e, nüfus kayıt belgesi dedik. E, tamam, tamam senin baban. E, parası var mı peki bu adamın? Hemen parası var mı kısmını, e, banka dokümanlarıyla hallediyoruz. İşte maaş bordrosudur falan, onlar falan da var. Banka dokümanlarının ıslak imzalaması gerekiyormuş yine. Birazcık yorduk o yüzden. Yapacağız.
Ondan sonra e, son kısımda uçuş ve otel rezervasyonları var. E, her bir, ben bu şey uçuş rezervasyonlarının her birini e, Turna'dan yaptım. Ücretsiz yaptım. Birazcık reklam oldu ama. E, şeyleri de otel rezervasyonlarını da Booking'den yaptım. Yani birazcık random yerlere yaptım çünkü e, gitmeyi düşünüyorum Portekiz'e gerçekten yani. Ama e, adam akıllı oturup incelemeye vaktim olmadı bunları. Ve birazcık şey rezervasyonları yaptıktan sonra yani ben ödemesiz rezervasyon yaptım, yapmak istiyordum. Ön ödemesiz yapmak istiyordum. O yüzden biraz kısa bir zamanınız oluyor. Yani çok önceden bakıp planlayıp şey yapamadım. Yani e, vizem çıkınca planlayıp gitmeyi <laughs> düşünüyorum inşallah. E, otuzunda benim şeyim. Bu arada bugün ayın yirmi dokuzuymuş, şu an fark ettim. E, otuzunda sabah dokuz ama Portekiz saatine göre. O yüzden üç saat saat farkından yararlanıp e, benim sabah randevum on buçukta yarın sabah Sofya'da. Rusya'dan Sofya'ya gideceğim de bu gece. E, hallederim diye, yani o arada hallolur diye düşünüyorum. Yani hallolmazsa da artık orada hemen başka bir tane yapacağım. Başka ne var? Bunların işte üç tane, e, ben multi istediğim için üç tane planladım demiştim. Yani bunların her birinin şeyleri var, birer tane bak. E, her bir zımba bir ş-, uçuş ve bir otel rezervasyonunu temsil ediyor. Ondan sonra bir de en sonunda seyahat sağlık sigortam var. Ama benim seyahat değil yani tam olarak şey diye geçiyor. Hemen okuyayım ne diye geçiyordu. Education Visa Insurance Policy, yani eğitim vizesi gibi geçiyor. Ben bunu Erasmus için birazcık halledip halledip özel almışım yani. Ee, böyle normal seyahatte geçiyormuşum yani bildiğim kadarıyla öyle yaptıran arkadaşlar da olmuş. Ama ben böyle geçmesini istedim, belki faydası olur bir şeylere diye. O yüzden onu Türkiye'deyken almıştım zaten. Bulgaristan'a başvururken almıştım. Böyle. Bakalım vize sonucunu bekleyeceğiz heyecanla.